Ne oluyor? Alperen. Alperen o abinin bisikleti, iner misin? İn sen kendi bisikletine bin. Tahsin Miraç tamam bir saniye. Eli acır bak, eli acır bir saniye. Oy! Düştü abin, gördün mü? Alperen in oradan. İn bakalım hadi. Hayır sen kendi bisikletine bin.
Mama.
Bağırma diyorsun ama inmiyorsun. İn kendi bisikletine bin. O senin değil. Hayır anneciğim, onun değil senin. İn bakalım Alperen hadi. Abini kızdırma. Hadi.
Bu saat saat açıyorsun bunu.
Bak burada saatler varmış. Saat kaç diyecekmişsin. O hızını gösteriyor anneciğim. Gaza basıyor ya böyle hmm, hmm, hmm diye. Hadi kalk sen kendi motoruna bin. Aferin oğluma. Ha? Sarıl abine, sarıl abine barışın hadi. Tahsin Miraç sarıl kardeş. Barışın bakayım bir. Göreyim ben. Sarıl anneciğim. Oh aferin oğluma.
Bunları. Tuz.
Barıştınız mı?
Abla, hadi geç buradan. Abla geç. Hadi buradan geç. Şöyle. Şöyle çevir.
Geçemedi. Ne yapacağız şimdi? Oy. Oy. Alperen ne yaptın? Yıktın hepsini. Yıktın hepsini. Evet.
Yapma. Git sen. Git. Tam onu sen.
<laughs> Tamam sen baştan diz anneciğim. Daha sağlam yap, tamam mı? Alperen. <gasps> Kırılır onlar, üstünden geçme.
Ya ben buradan ben
Tahsin Miraç o zaman yapbozlarını bu tarafa doğru çek.
Ya ben
Bir saniye. Tahsin Miraç yapbozlarını bu tarafa doğru çeker misin? Yapbozlarını bu tarafa doğru çek şöyle. Heh. Çek bakalım şöyle. Aferin. Heh. Şimdi Alperen geçebilir. Sen de kuleni yapabilirsin.
bak ezmiş.
Hayır. O zaten kırılmıştı anneciğim.
Bu yapıyor.
Alperen. Ya ne yapıyorsun? Ama anneciğim Alperen. Bir saniye. O zaman bir saniye. Ana. Vurmak yok. Ama bak bari bir saniye. Sakin ol. Sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Şimdi bak parçaları böyle bu tarafa çekeceğiz. Tahsin Miraç bir saniye. Gel anneciğim.
Tamam. Alperen bak yol açıldı. Sen şimdi içeri gir bakalım. Ağlama. Gir içeri, içeride oyna. Sen şimdi kuleni yap bakalım. Hadi.
Yapacağım.
Bak hiç kavga etmeye gerek yok. Ağlamaya gerek yok. Alperen o taraftan değil şu taraftan geç o zaman. Tahsin Miraç çekil. Şu tarafa geç Alperen. Aferin. Ha bak işte şimdi oldu.
Bak. Abi bak. Bak bak. Bak burada yollar var ya, burada yollar. Bak burada sol var ya, burada diye. Bak burada da yollar var. Alperen. Alperen. Bak burada yollar varmış, yollar.
Evet yollarda sürebilirsin.
Yollar.
Abim buraya kule yapacak çünkü. Yap bakalım Tahsin Miraç hadi.
Aha. Şimdi. Oo. Çok güzel oldu. Ne?
Nereden geçeceksin annem? Ne tarafa gideceksin? Buraya mı? O tarafa mı? Buraya mı?
Böyle.
O tarafa. O zaman bu yapbozları birazcık da şu tarafa çekelim şimdi. Şöyle.
Ama
Bir saniye anneciğim, kenara koyuyorum sadece. Hı. Gel Alperen.
burası yasak. Burası yasak.
Geç bakalım. İşte oldu. <laughs>
Aslında ağlama diyor.
Evet ağlamayın. Çözüm bulmamız lazım.
Ben bunu seçeceğim.
Gel geç. Gel. Yakalama beni. Yakalama. Yakalama. Aa! <laughs> Şimdi ben seni yakalayacağım. Gel buraya. Gel buraya, şimdi ben seni yakalayacağım. Gel buraya. Alperen. Alperen beni yakalıyor. Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Pedallara bassana.
Önce beni yakala.
Pedallara bassana.
Önce beni yakala.
Şimdi seni yakalayacağım. Yavaş abini ezeceğiz. Şimdi seni yakalayacağım. Oyuncakların üstünden değil, yana doğru geç, şu taraftan geç anneciğim.
Diyorlar ya.
Hayır, onlar kırılır. Çekilir misin? Geri geri git. Geri geri git. Biz bunlarla oyun oynuyoruz ama bunları kırılmasın.
Hayır.
Hı.
Şöyle.
Kenardan geçeceğiz. Durun, trafiği sıkıştırmayın. Bak kavga edecek hiçbir şey yok anneciğim. Beraber oynayacağız. Şunları da çekeyim. Heh. Tamamdır.
Bak hadi bak.
Bak yolu açtım. Şimdi sürebilirsiniz.
Bak. Oo, gerçekten oldu. Bak. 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 Aferin. Aferin, ben park yapacağım. Nereye park Ama neye park etsek acaba? Baksana her arabanı park etmiş ya.
Hadi park edin o zaman.
Anne bak bu her arabanı park etmiş ya.
Efendim. Hmm.
Baksana buraya. Her arabanı park etmiş ya.
Bir arkadaşlarınıza el sallayın bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz Alperen.
Görüşürüz.
<laughs> Abone olun de.
Abone olun.
<laughs> Sen de söyle Alperen.
Ben söyleme. Anne, anne bak buraya.
Abone Alperen abone olun de.
Tek. Abone olun.
<laughs> Buraya bak. Öpücük yap bir de. <gasps> Bir daha yap. Oy bir daha yap. Oh. Ağzını yerim senin Allah'ım. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.